Saygıdeğer arkadaşlarım, biz yirmi yıldan bu yana hep diyoruz ki bu Tayyipgiller laik cumhuriyeti yıkıp onun yerine orta çağcı, faşist bir din devleti kurmak istiyorlar. Ve adım adım, gün be gün yapıp ettikleriyle oraya doğru sürüklüyorlar ülkemizi. Ve aynı zamanda da A B D ile uyum içinde oldukları için, hatta A B D'nin kucağında oynadıkları için onun bopuna da hizmet ederek Türkiye'yi üç parçaya bölmeye uğraşıyorlar arkadaşlar. A B D emperyalist haydutunun buyrukları doğrultusunda. Yani anayasa, kanun filan umurlarında değil, tümüyle anayasa ve kanunlar dışına çıkmış bir iktidar bu. İşte anlatamadığımız bu. Türkiye'de meşru anayasaya, kanunlara uygun bir iktidar yok. Bir cumhurbaşkanı yok, bakanlar yok. Şimdi birkaç örnek vereyim yapıp ettiklerine dair. Hemen şu bir iki günün haberlerinden arkadaşlar. Mesela Tayyip'in sözde, görünüşte Eğitim Bakanı, Orta Çağcı, Azılı, Kaşar, Laik Cumhuriyet ve Mustafa Kemal düşmanı Yusuf Tekin, orta öğretimde, ilk öğretimde bu yılki ara tatili kasıtlı, bilinçli ve iradi olarak on on yedi Kasım tarihleri arasına denk getiriyor arkadaşlar. Kasım'ın dokuzda onu zaten cumartesi, pazar okullar kapalı. Ondan sonraki haftada bütünüyle ara tatile girdiği için yani on Kasım'ın adı sanı anılmayacak arkadaşlar bu yıl okullarda. Nasıl iblisçe düşünüp taşınıp böyle hileler, düzenler bularak Mustafa Kemal'i silmek istiyorlar arkadaşlar.
Yani dört artı dört artı dörtler yetmiyor. ÇEDES'ler yetmiyor. Türkiye yüzyılı maarif modeli yetmiyor. Tarikatlarla, cemaatlerle iç içe geçerek onları okullara getirip anaokullarına varıncaya kadar onlara Muaviye Yezid dininin afyonunu pazarlaması ve bunu sağlamaları yetmiyor arkadaşlar. Yani bir taraftan bu dinin afyonunu, zehrini gençlerimizin beynine enjekte ederken bir taraftan da Mustafa Kemal'in, İnönü'nün, Kuvayi Milliye'nin, Laik Cumhuriyet'in izini tozunu silmek istiyorlar arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yine bu dünün Cumhuriyet Gazetesi işte yan yana bir diğer haberde kaçak cemaat yurdu yıkılamıyor. İzmir Karabağlar'da arkadaşlar. Okuyalım kısaca. Gazetemizin gündeme getirdiği İzmir Karabağlar'daki İsmail Ağa cemaatinin kaçak öğrenci yurdu ve Kur'an kursu tüm tepkilere rağmen faaliyete başladı. Karabağlar'daki Alevi köyüne iki seçim arasındaki boşluktan faydalanılarak kaçak cemaat yurdu inşa edildi. Karabağlar Belediyesi yıkım kararı çıkardı. Ancak geçen Haziran'da uygulamaya gittiğinde sarıklı ve cübbeli kişilerin silahlı tehditleriyle karşılaştı. Kolluk kuvvetlerinden destek alınamadığı için yıkım ertelendi. Önceki günde bölgede çekim yapmak isteyen gazeteciler saldırıya uğradı. Görüyor musunuz arkadaşlar? Tayyip'in Ali Yerlikaya'sının emrindeki polis kanunun uygulanması için Karabağlar Belediyesi'ne gelip destek vermiyor. Ve İsmail Ağa cemaatine bağlı bu ortaçağ zehir yuvasının silahlı militanları da belediyenin yıkım ekibine tehditler savurarak kovalıyorlar o ekip arkadaşlar. Yani kanun filan uygulanmıyor ya. Dokunma diyor, dokunamazsın. Tarikatlar, cemaatler bizim kuracağımız din devletinin esas unsurları. O yüzden onlar serbestçe çalışacaklar. Zaten çalışıyorlar.
Evet arkadaşlar. Şimdi bunlar durup dinlenmeden Tayyip, avanesi ve kaçak ve de haram sarayın arkadan bohçalısı yeni anayasa yapalım diyorlar değil mi? Yeni anayasa peşindeler. Ama bugüne kadar yeni anayasadan ne kastettiklerini açıklamıyorlardı hiç. Ya ne yapıp etmek istediniz de anayasa size engel oldu? Yok böyle bir şey ya. Anayasa diye bir şey bırakmadılar zaten arkadaşlar. Ne gibi değişiklikler yapacağız sorusuna hiç cevap vermiyorlardı. İlk defa işte Tayyip'in Kurtulmuş Numan'ı şu anda da meclis başkanı yaptı ya arkadaşlar. İşte bu Has Partisi'ni satarak Tayyip'in kucağına zıplayan koltuk, makam, üm, poz kapan ve onun dışında başka neler kaptı onu şu anda bilemiyoruz biz. Ve Tayyip'in has avanelerinden biri olan Kurtulmuş Numan açıkladı. Ne diyor? Anayasanın üçüncü maddesini değiştirelim diyor. Yani değiştirilemez maddeleri de ortadan kaldıralım diyor arkadaşlar. Hani daha önce Tayyip'in müttefiki insan soyunun yüz karası, canavarlaşmış Hizbullah'ın siyasi parti görünümündeki ekibinin temsilcileri Zekeriya'sı bilmem nesi ne diyordu? Anayasada değiştirilemez madde olmaz. Tümü değiştirilebilmelidir diyordu arkadaşlar. Demliler de aynı şeyi diyor işte. Bohçalı geçen gün ayaklarına kadar giderek kaplumbağa adımlarıyla onlarla gülücükler saçarak tokalaştı ya. Barış mesajları verdi ya onlara arkadaşlar. O da diyordu değiştirilemez madde olmaz, değiştirelim diye. İşte şimdi Kurtulmuş Numan da diyor. Evet arkadaşlar, dertleri bu.
Orta çağcı faşistin devleti kurmak için o dört maddenin ortadan kaldırılması gerekir. O aşamaya geldik diyorlar arkadaşlar artık. Bu partisini, arkadaşlarını, yol arkadaşlarını, ideolojisini, kişiliğini, insanlığını satarak Tayyip'in kucağına zıplayan Kurtulmuş Numan'ın anayasanın değiştirilmesi teklif dahi edilemeyecek maddelerinin değiştirilmesi gerekir demesi aslında bir suç. Teklif dahi edilemez o maddelerin değiştirilmesi. Ama bu teklif ediyor. Suç işliyor aslında. Türkiye'de bağımsız bir yargı olsa, savcılar kapılarında yazan Cumhuriyet Savcısı ibaresinin kendilerine yüklediği sorumluluğu taşıyabilseler, ona yürekleri, anlayışları, ahlakları, namusları yetse, ya bu laik cumhuriyeti ortadan kaldırmak istiyor ya bu Numan Kurtulmuş. Derhal kendiliklerinden buna karşı dava açarlar. Ama yok ki böyle bir yargı ya. Tayyip orduyu da site güvenlikçisi kendi ibareleriyle haline düşürdü. Komuta kesimi tabii kastettiğimiz, yoksa ordunun genç kesimi, ordu gençliğimiz hala Mustafa Kemalci, Kuvayi Milliyeci, orayı değiştirip dönüştüremediler daha. Zaten onun uğraşı içindeler şu anda da. Yargıyı bitirdi, emrine aldı, Kaçak Saray'ın bir hukuk bürosuna dönüştürdü. Böylece Tayyip ve avanesinin işlediği akçeli suçlar, siyasi suçlar, ahlaki suçlar hep dokunulmaz kalıyor ya. Ne yargı dokunabiliyor, ne polis, ne jandarma dokunabiliyor bunlara. Bunların suç işleme özgürlüğü var. Her türlü suçu işleme özgürlüğü var Türkiye'de. İşte o yüzden biz bunlara kanunsuzlar dedik arkadaşlar. Üç cilt kitap yazdık kanunsuzlar diye. Ve yine dün saygıdeğer gazeteci Müyesser Yıldız hanımefendi edindiği bilgileri aktaran bir yazı kaleme almış. Okuyalım. Edindiğimiz bilgilere göre bu hafta içinde sayısı kırkı bulan okuldaki tabur, bölük ve takım komutanları görevden alınıp okul komutanlığı emrine verildi. Yerlerine de yeni atamalar yapıldı. Büyük bölümü otuz Ağustos'tan sonra göreve başlayan bu komutanların tayininin çıkarılmayıp ilk etapta okul komutanlığı emrine verilmesinin sebebinin teğmenlerin ifadeleri bittikten sonra gerek duyulduğu takdirde burada ifadelerinin alınması olduğu öğrenildi. Yani bir anlamda suç tespit edilmeden peşinen ve toptan cezalandırıldıkları anlaşılıyor. Yani otuz Ağustos mezuniyet törenlerinde vatansever yiğit teğmenlerimizin yaptıkları yemin töreni ve sonrasında Mustafa Kemal'in askerleriyiz diyerek slogan atmaları Tayyipgillerde büyük bir paniğe ve öfkeye sebep olmuştu arkadaşlar. Korkuya sebep olmuştu. Ne demişti Tayyip? Birkaç gün susup kendini toparladıktan sonra, birkaç gün gizlenip sonradan cesaret topladıktan sonra bu kendini bilmezlere gereken cezayı da vereceğiz muhakkak demişti arkadaşlar. Yani arkadaşlar bu yiğit teğmenlerimizin ifade süreci devam ediyor. Daha bitirilmemiş ifadelerinin alınması. Ama ifadelerinin alınması bitirilmeden Tayyip cezayı kesti. Bu kendini bilmezlere hak ettikleri cezayı vereceğiz elbette dedi. Bu buyruk hemen yerine getiriliyor arkadaşlar. Dedik ya bunlar kanun manun her hiçbir şey anayasa, ceza kanunu tanımazlar. Ve hemen davranışa geçiliyor. Kara Harp Okulu komutanlarından kırk subay anında görevlerinden alınıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Onlara peşinen ceza verilmiş oluyor. Bakalım daha başka ne gibi cezalar verecekler. O da herhalde siyasi duruma ve güç dengelerine bakarak belirlenecek arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, işte böyle. Yani adım adım Laik Cumhuriyeti ve onun kurucusu Mustafa Kemal ve İnönü geleneğini, Kuvayi Milliye geleneğini yıkıp ortadan kaldırıyorlar arkadaşlar. Buna çalışıyorlar ve onun yerine de orta çağcı faşist din devletlerini inşa ediyorlar. Bütün bu olaylar görmek isteyen, baktığını görüp anlamak isteyen insanlarımız için Tayyipgillerin bu hainane hedefe sahip olduklarını ve oraya doğru ülkemizi sürüklediklerini netçe gösterir arkadaşlar. Saygıdeğer halkımızdan bunu görüp, kavrayıp anlamalarını ve ona göre tutum belirlemelerini bekliyoruz. Kalın sağlıcakla.